Adım Asuman Çerçioğlu. Denizli'den Samsun'a Karadeniz turuyla geldik. Ben sizlere Denizli'den Denizli şivesiyle bir şarkı söylemek istiyorum. Artık sevmeyeceksin gari, bütün gabetler benim. Artık sevmeyeceksin gari, bütün gabetler benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sene dönmeyeceksin gari. Bitiversin gari bu çile, çekemeyeceksin bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sene dönmeyeceksin gari. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sene dönmeyeceksin gari. Ümitlerimi kuruvedin, hayallerimi yıkıverdin. Benim ahım alıverdin, benim ahım alıverdin. Şimdi sen de yalnızsın gari. Bitiversin gari bu çile, çekemeyeceksin bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sene dönmeyeceksin gari. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sene dönmeyeceksin gari.